Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. ABD üssünde saklanan terörist başı İsveç'e konuştu. Değerli izleyenler, İsveç Devlet Televizyonu SVT, terör örgütü YPG PKK'nın elebaşlarından Salih Müslim'le sakladığı ABD askeri üssünde röportaj yaptı. İsveç Devlet Televizyonu SVT, terör örgütü YPG PKK'nın elebaşlarından Salih Müslim'le Suriye'nin kuzeyinde saklandığı ABD askeri üssünde röportaj yaptı. SVT'nin İsveç'in NATO üyeliği konusunda Türkiye'nin çekincelerini dile getirdiği bir dönemde Müslim'le yaptığı röportajda terör örgütü elebaşı İsveç'e güvendikleri yönünde açıklamalar yaptı. İsveç Devlet Televizyonu'nun haberinde Müslim'in Kuzey Avrupa ülkesinin NATO üyeliği için YPG'yi asla bir terör örgütü olarak kabul etmeyeceğini, Türkiye'nin NATO üyeliği konusundaki taleplerine olumlu karşılık vermeyeceği iddiasına yer verildi. Müslim'in, muhabirin YPG'nin PKK'ya bağlı olup olmadığı yönündeki sorusuna yanıt vermek istemediği de görüldü. İsveç Devlet Televizyonu'nun bölgede çektiği görüntülerde terör örgütü PKK'nın elebaşı Abdullah Öcalan'ın birçok yerde asılı fotoğrafları da dikkat çekti.